Buralar ne güzelmiş ya. Bakayım okumuz var mı? Keşke bir envanter menvanter olsa, bir şeyler olsaydı da okumuzun sayısını falan görseydik bari. O ne? Yapma be. Ay, ayla mes. Oo. Oraya değil, oraya değil birader, oraya değil. Kaç. Oğlum kaç kaç. Oğlum kes Allah aşkına, ölme artık. Ölme artık, birine de ölme, birine de ölme. Sorun yok, geçeceğiz, geçeceğiz. Ayı olayıya bak ya. Oğlum canın ölmek istiyorsa bana geleceksin, bana. Biz skill'lerimiz, bir şeyimiz yok mu bizim ya? Bak bu birikmiş bir şey. Geç onu. Tamam. Özellikli falan vurma bir şeyimiz de yok ki. Hadi. Bu sefer alt edeceğim abi ay ya. Biraz sakin oynayacağım. Ee, kaçarak oynayacağım. Önce biraz aramıza mesafe bırakacağım.
Run.
Kaç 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 kaç. Yavaş yavaş. Oğlum yavaş. Bunu avradını senin. Tamam, ayıyla aynı. Oraya değil, oraya değil, oraya değil. Kaç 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 kaç. Kaçacak mıyım? Kaçacak mıyım? Kaç kaç. Nasıl geçeceğim ben bunu ya? Öldüreceğim ben onu. Ayı. Ayı. O, oh, mikrofon düşüyor. Ayı. Nasıl öldüreceğim ben seni? Lan şurada ateş. Lan şurada işte yak kılıcı ya. Altımızda mavi bir bar var o. Kılıcımızın şeyi mi acaba? Bakayım. Mikrofon sakın düşme. Vur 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 vur. Bir daha vur. Bir daha vur. Çok iyi. Ayı itebiliyor muyum? İtemiyorum. Bir daha vur. Vur. Öldürdüm lan. Ya. Paramparça ederim oğlum seni. Sen kimsin lan? Adama bak. Bir de gelip bana saldırıyor. Tanrı Dağı'nın girişi mi? Ne oluyor? Şurada bir şey mi yapmam gerekiyor? Ee, bir itmeye çalışalım. İttik. Anladım. Tamam. Çok iyi. Oo, bir de sarmaşık da koymuşlar. Abi çok iyi ya. İnanılmaz iyi oyun. İlk defa iki buçuk D oyun oynuyorum ve çok hoşuma gidiyor oyun şu an. Akıcı da güzel de oyun zaten. Aşağı mı? Aşağı düşürüyoruz. Üzerine mi atlayacağız? Allah! Geriye gitsem ne olur? Geriye gitme, gitmeyeyim en iyisi. E, devam edelim.
Geriye mi gitmem gerekiyormuş? Galiba geri. Galiba ge- Aa şey tamam tamam. Anladım. Aşağı atacağız. Bir an dedim ne oluyor? Dedim geriye gidip ne yapacağız falan. Ezilmeyeyim. Hadi. Hadi oğlum harikasın. Mükemmelsin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah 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 Allah. Ah! İyi. Bunu geçtik. Bunu geçtik. Bunu da geçtik. Oğlum bitti mi? Tık tık tık.
Merhabalar.
Oğlum bitti. Tık tık tık. En azından taktiğini buldum. Şunu yak. Geçtik. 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 O ne öyle? Yukarıda bir şey var. Ee, anladım. Yukarı çıksın. Gel hadi. Aa, aa. Çık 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 birader çık. Çıksana. Nasıl çıkacağım lan? Çık, evet. Evet. Nasıl yapacağım? Tamam, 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 bitti. Tamam, bitti. Bu ne? Bura. Tamam. Kanka dursana bir dur dur. Oğlum bir dur. Şu an nerede kaldık? En son parkur mu yapıyordum? En son bir şeyler yapıyordum. Aa dur. Neredeyim lan şimdi? Yukarı tırmanma var mı? Oğlum bu ne biçim şey? Ha anladım. Tamam. Burada ne var? Anladım. Oğlum çık işte oraya. Çık işte birader. Lan burada nasıl ölmüştüm lan? Ölmedim mi? Ölmemişim. Vallahi öldüm sanıyorum. Hadi çıksana kanka. Oğlum çıksana hadi. Allah Allah. Çıksana lan. Tövbe estağfirullah. Tövbe ya Rabbil alemin. Ha enerjisi yokmuş lan. Lan adamın enerjisi yokmuş. Dur dolsun. <laughs> Adamın enerjisi yokmuş. Doldu yeter. Çık çık. Ah. Hah doldu.
Akıl sağlığını kaybet.
Bir zahmet artık yeter be. Oba. Oo, o ne o ne ne? Bakayım nasıl iniyor. Okey geçtik. Oradan da geçtik. Güzel. Aşağı mı atlıyoruz? Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah biri...
Gitmeyeceğim. Gitsem mi? Gidim. Gitmeyeyim. Vazgeçtim, gitmeyeceğim. Oğlum. Kim lan? Abi bir şey daha alacağız. Da, geçen el böyle bileklik almıştık. Şey evet bileklik almıştık. Böyle bir şey almıştık. Zırh aldık lan. Oo. Ha şimdi geri dönüyoruz değil mi? İleri gidiş var mı? İleri gidiş yok. Zırh art- arttırmak için üçe bas. Aa bittiniz lan. Oo bir de hızlandım lan. Hadi abi hadi. Birader. Allah Allah ya Rabbil Alemin, çıksana kardeşim. Buradan mı geçeceğiz? Allah. Oğlum şuraya tırmanamıyor mu? Şaka mı yapıyorsun sen ya? Ee? Hızı arttırım. Aa hızı tamam. Allahu Ekber. Gelin lan buraya. Bak çık işte, çık işte, çık. Oo. İn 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 in. Oğlum kafam kopacak. İyi. Bu yukarı geldiği zaman uçacağız. Buranın dış- dışına niye çıkıyoruz şimdi biz ya? Hadi. Tamam. Gel. Aa, ana, ana, ana. Aa, oğlum ne oluyor? Ne oluyor lan, bura ne? Işık aç. Tamam güzel. Hoş. Çık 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 çık, çok iyi. Diğer tarafa diğer tarafa mı gidiyoruz? Bu yoktu.
Öyle bir içimden geldi. Aslında bu yoktu. Evet, Bu yoktu. Anasını satayım, içimden geldi.
Bu yoktu birader. Bizi kandırmayın şimdi. Ben baktım buralara, uğradım ben. Şimdi bu sefer V S gelecek. Hız arttır dediğine göre vallahi biraz biraz sıçtık gibi ama hayırlısı, hadi hayırlısı. Bir dakika bir şey kontrol ediyorum. Tamamdır. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olarak da bana destek olmayı unutmayın. Unutmayın. Bu kanal yeni. Evet, bu kanal yeni. üç. Oğlum çok iyi. E. E hocam. üçe üç. Aa iki var bunun da. ikiyi kullanacağız. Tamam kanka. Anladım. En hızlı sensin. Ama nereye? Yukarı mı? Ben niye burada kaldım şimdi? Şura mı? Bunu mu ittireceğim?
Ova, tamam. Tamam. Bunu da tamam. Gidiş yolu bulamıyorum şu an. Gidiş yolunu bulamıyorum. Abi buradan geldik zaten. Çıktık. Çıkışa geldik. Evet, burası. Burası olması lazım zaten. Başka bir yer yok ki. Bu, bu, aynen, aynen. Şunu ittireceğim. O, aa, onu ittireceğim şeye kadar mı? Tamam, şu, şunu. Oo, sen ciddi misin? Oraya kadar ittirecek miyim ben bunu? Ha, iyi. Üçü bas. Daha hızlı. Harika olmuş. Mükemmel yapmışsınız kanka gerçekten. E geriye çok güzel olmamış mı? Hızlan, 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 hızlan. Allah Allah Allah. Savaşa gidiyor sanki. Bak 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 nasıl sürüyor. E, hayır hayır, orada, burada duramaz. Burada duramaz. Ben buraya bu kadar... Şaka mısın sen ya? Ben buraya kadar boşuna mı getirdim bunu? Biraz ameli gibi e, uğraşmış olabiliriz oralarda. Sorun yok. Bulduk mu bulduk sonuçta. Hiç sorun problem yok. Şu an çok güzel ilerliyoruz ya. Zırhımızı da aldık zaten. O zırh sayesinde... Abi çok yavaşsın. Yemin ediyorum çok yavaşsın. Bir de var ya, bir yere tırmanamıyorsun. Aha, bir yere daha geldik. Bir şey daha var. Aynen. Oraya atlayacağız, tamam. Biraz enerjinin dolmasını bekliyoruz. Şu an mavi alanı biraz geçsin. Zaten oraya kadar zaten çıkarız. Geçti. İyi bak, bir, iki, üç. Ben, ben mi kolsuzum oğlum, anlamıyorum ki. Bak bir, iki, üç, bir, iki, zıpla. Zıplasana birader. Düzgünce çıkıyorum işte ya. Vallahi bak düzgünce çıkıyorum. Düzgünce çıkıyorum. Buna mı atlayacağım oğlum, anlamadım ki ya. Tamam. Yavaş yavaş. Bitti. Az daha dinlen bak. Yavaş yavaş yapıyoruz işte ya kanka. Yavaş yavaş. Evet dur ama aman diyeyim, aman diyeyim. Aman diyeyim. Üf, çok iyi. Şurada ne var? Aman. Allahu Ekber. İyi. Hızını kapat. Kapat, enerjini kapat. Çıksana kanka bak, çık. Oğlum şaka mısın sen? Abi niye çıkmıyorsun bak. Tamam tamam tamam, çık işte. Of, neden neden? Neden beni kanser ediyorsun bu kadar sen?
Tamam çık, zıpla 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 işte, zıpla zıpla, çok iyi. Oğlum bu, bu el çok ağladım ya. Çok lanet olsun böyle oyuna. Gel buraya, hasta la vista bebek. Hasta la vista. Dur bakayım nereye kadar çekerim. Böyle iyi yani. Şöyle çıkalım. Ha, çıkamıyor muyuz? Tamam. O zaman ben oraya çıkarız diye düşünüyorum da orası galiba çıkılmıyormuş. Evet. Hadi. Hadi. Tırmanma özürlüsü. Hadi. Bak zor ol, zor değil. Çok iyi. Çok şükür.